Üniversite ve üniversite sonrasındaki e, yaşamlarının, kariyerlerinin e, mutlaka revize edilip bakılmaya ihtiyacı var. Bu nedenden dolayı biz çok kapsamlı bir e, test uyguluyoruz. Becerileri, ihtisas alanı, ilgi alanlarını kullanıyoruz. Genelde bunu e, Harvard Üniversitesi yapıyordu iki bin üç yılına kadar. iki bin üç yılından sonra bunu Stanford Üniversitesi yaptı ve ben de e, o süreç içinde her iki üniversitede bu eğitimlerinin bütün süreçlerine katılarak yirmi binin üstünde, yirmi binin üstünde bu testi uyguladım. Bu gerçekten hem üniversite nezdinde hem de e, bireysel anlamda çok faydası olan bir test. Testin en büyük farkı şu, bu bence çok önemli. Okulda yapılan testler becerileri, ihtisas alanı ve ilgi alanlarını veriyor. Ama hiç kimse dünyanın iki bin otuzda, iki bin ellide nerede olduğunu bilmiyor. O yüzden elimizdeki bilim raporlarıyla beraber bunu değerlendiriyoruz. Beceriler anne ve babadan alınıyor. İhtisaslaşma okullar tarafından veriliyor. İlgi alanları ise arkadaş çevresi, sosyal medyadan değerlendiriliyor. Buna göre ihtiyaçlar belirleniyor ve eğitim çok pahalı. Eğitim çok pahalı olmasıyla beraber bugün çocuğunuzu isterseniz Harvard'a gönderin, yüzde kırkı işsiz kalabiliyor. O yüzden mutlaka gençlerin altı yıllık üç üç üç, yani İngilizcesi bunun Fall, Winter, Spring and Summer, yani sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz dönemleri olmak üzere üçer, ay, üçer aylık dönemler içinde e, mutlaka planlanması gerekiyor. Uyguladığımız metot bu. Bunu uygulayarak biz yurt dışı ya da Türkiye'deki öğrencilerimizin bölümlerini buluyoruz. Bu bölümleri değerlendiriyoruz. Bu bölümlerin içinde hangileri olabileceğini şekillendiriyoruz. Bu çok önemli konulardan bir tanesi. Bakın, bugün dünya biyoteknoloji, tıp ve e, psikoloji üçgeni çok büyüyecek. yüzde yetmiş beş oranında bu alana doğru yöneliyor. Mühendislik küçülecek. Biraz sonra konuşacağız. yüzde yirmi beş oranında kalacak. Sosyal bilim, mimarlık, sanat gibi alanlar maalesef ki yüzde beşler civarında yerleşiyor olacak.